Onur, selamlar.
Selamlar.
Ee, Antalya'dan taze döndük hep birlikte. Sen de oradaydın.
Evet.
E, nasıl bir hafta geçirdin? Önce onu sorarak başlayayım.
Ya biz tabii geçen sene gerçekleşememişti festival sansür dolayısıyla. Bu sene bütün ekipler değişti. Biz de bütün ekipler değişince büyük bir heyecan ve umutla gittik. En azından Türkiye'nin en köklü festivalinin gerçekleşiyor olması bile bizim için sevindirici bir şey. Ki geçen seneki işte sansür ve diğer olayların bu seneye taşınmaması ve daha güzel duruşlu bir festival bekleyerek gittik. O açıdan gerçekleştiği için sevindik. Filmler konusunda çok müthiş şeyler söyleyemeyeceğim. Biraz program vasattı. Ama festivalin gerçekleşmesi iyi oldu. Yalnız tabii hani geçen senenin o kırıklığı insanların üzerinde devam ediyor. Festival komitesi de elinden geleni yapsa bile yani müthiş bir festival havası sanki o kadar yoktu. Birazcık böyle hani filmleri gösterelim, gerçekleştirelim yeter gibi akta veriyorum. Biraz öyle geçti. Umarım gelecek yıl daha iyisi olur.
Evet, yani en azından hani festival yapılabildiği için insanlarda böyle bir şey vardı ama yine de söylediğin şeylerde çok haklısın. Ödül töreninde de festival böyle sakin süt liman geçti gibi. Tabii törende kadınlara, çocuklara, hayvanlara yapılan zulüm sesleri yükseldi.
Evet.
E, finalde yine Nur Sürer'in özellikle bu yöndeki açıklamaları ama tabii bir arada araya bir de Yılmaz Güney'i ekleyip böyle Farah Zeynep'le karşı karşıya gelince bir, bir yönü değişmiş oldu. Hani onu nasıl yorumluyorsun?
Ya gecede tabii bu e, açıklamaların yapılmasını hem bekliyorduk hem de zaten istiyorduk. Çünkü ünlüler ne kadar çok bu şiddet ve taciz olayları ve diğer bütün nefret ettiğimiz olaylardan ne kadar çok bahsederse o kadar bizim için iyi bir şey. Çünkü daha savunmasız, daha az, yani kimseyi tanımayan insanların ünlülerden beklentisi de bu. Yani milyonlarca takipçiniz var. Siz dile getirin ki daha çok duyulsun, daha çok yani duyarlılık olsun, daha çok bir şeyler yapılabilsin. O açıdan çok iyi, hatta daha gür, daha da çok daha çok açıklamada yapılmasını beklerdim. O açıdan ama çok kötü değil. Yılmaz Güney olayı tabii biraz sıkıntılı bir olay. Şundan dolayı Yılmaz Güney sineması ve siyasi duruşunu ve devrimci kişiliği bambaşka bir konu. Ama kadınlarla ilgili kadınlara şiddet geçmişini de biliyoruz. Sadece Yılmaz Güney konusunda herhalde Nur Sürer, Tuncel Kurtiz gibi isimlerin yıllarca yaptığı röportajlar Yılmaz Güney bu konulara karşı öz eleştirisini vermiş. Hatta ben yeni izlediğim bir röportajı var. Orada bu topraklardan yetiştiğim için bu ülkenin maalesef o kötü yanını ben de aldım. Benim de kusurlarım var. Benim de hatalarım var. Ben de bunları düzeltmeye çalıştım diyor. Yani ünlülerin Yılmaz Güney öz eleştiri yaptı ve zaten bunun farkında olup bunun cesurca ifade edebildiği için galiba birazcık yumuşatmaya çalışıyorlar. E, sineması ve siyasi duruşunu da bildiğimiz için. Ama Farah Zeynep Abdullah ve diğer insanların söyledikleri de doğru. Yani kabul edilemeyecek bir kadınlara karşı bir şiddet geçmişi var.
O yüzden ya Nur Sürer Farah, yani sanki böyle iki tarafın da kendince haklı olduğu durumlar var ama günümüzde tabii böyle olayların olduğu ve daha da artarak devam ettiği yerde hani kadınla şiddet geçmiş olan birisini böyle bir övmeseydik belki daha iyi olabilirdi diye de düşünüyorum tabii.
Kesinlikle katılıyorum. Peki sonuçlar açısından, eee, belki de hani yine bir sürpriz film çıktı tabii ama, eee, en azından en iyi filmde, eee, hem sinema yazarlarının hem halkın hem de jürinin ortak sevdiği bir film nihayet çıktı bir festivalde.
Evet.
Eee, ödülleri nasıl yorumluyorsun?
Ya evet, ödüller beklendiği gibi oldu genelde. Biz de bunları bekliyorduk. Mukadderat seyirci dostu da bir film. Eleştirmenler de beğendi. Yani beğenmeyen neredeyse yok. Ama tabii Mukadderat ne bileyim böyle işte sarmaşıkların, kurak günlerin olduğu o tarz bir seneye denk gelseydi o zaman tabii en iyi film ödülü alamaz. Yani o kadar da iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama bu festivalde programın da çok vasat olmasının etkisiyle herkesi de kucakladığı için ve tabii ki de yine güçlü kadın hikayesi barındırdığı için en iyi filmi hak etmişti.
Öne çıktı, evet.
Ben onun dışında Savrulan Zaman'ı beğenmiştim ama o hiç ödül alamadı. Ona birazcık üzüldüm. Onun dışında oyunculuk ödülleri de beklediğimiz ödüllerdi. Erkek oyuncu zaten nispeten öne çıkan az erkek oyuncu vardı. Necdet İşler en iyilerinden biriydi. E, kadın oyuncular zaten Nur Sürer'le Binnur Kaya'yı bekliyorduk. Hatta ikisine birden verecekleri bile bekliyorduk. O da çünkü birinden birine vermezlerse sanki olmaz gibi bir hava oldu. Herkes bunu konuşuyordu. Yani senaryoda Ümit Ünal evcilikle aldı. Yani beklenen ve haklı ödüllerdi ama dediğim gibi şu şerhi düşerek yani programın genel olarak vasat olduğunu da ekleyerek bunu kabul edebiliyorum.
Evet, mesela ben kendi adıma Adana'daki Nuri Bilge Ceylan jürisinden çok daha farklı sonuçlar bekliyordum. Ferzan Özpetek jürisi gerçekten bir noktada beni bile şaşırttı. Bu kadar, eee, doğru ve hakkaniyetli ödüller çıkmasını gerçekten beklemiyordum.
Evet evet çoğu festivalde tartışırız. Her zaman hiç kimse tam olarak memnun olmaz. Ama burada aşağı yukarı zaten tahmin listelerinde falan olan ödüller de oldu. Zaten bu ödül törenlerinde genel benim bir kabaca uyuz olduğum bir şey var. Mesela Oscar'larda da böyle tahminler falan yaparız ya. Ya hiç sürpriz olmadı, çok kötü geçti. Yani sürpriz olsun diye hiç hak etmeyenlere mi verilsin yani? Bu algı da zaten yanlış. Ben bunu da hiç sevmem. O yüzden hak edenler aldığı sürece ödül törenleri benim için tamamdır yani.
Çok doğru. Festival bu şekilde bitti. Hepimiz evlerimize döndük. Ben hatırlıyorum böyle yorgun argın böyle Twitter'ı şöyle bir uyumadan önce tararken bir Tunca Arslan, bir sansür, bir şeyler gördüm ama ne olduğunu gerçekten anlamadım.
Evet.
Herkes böyle ertesi gün bu durumun farkına vardı.
Evet.
Ee, sanırım festival sırasında yapılmış bir röportaj, e, ulusal kanalın da böyle, e, bir şekilde pusuya yatıp beklemesiyle diyeyim artık. Çünkü finali beklemişler herhalde. Ko-, ödül töreni bir geçsin de öyle bunu verelim gibi.
Evet, evet.
E, ortalık bir anda karıştı. Yani bu durumla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya biz işte festivale bir şans verip gelip çok güzel bir festival yaşayalım, bir skandal bir şey olmasın, önümüze bakalım dedikçe her sene bir ufak <laughs> bir şey bir şey çıkıyor.
Tunca Arslan'ın açıklamalarını kabul etme şansı hiçbir sinemacının yok. Çünkü Tunca Arslan'ın söylediklerini sonradan bazı açıklamalar yapıp biraz yumuşatıp ya ben aslında şunu demek istedim gibi böyle bir arkadan dolanmaya çalışmış ama kabul etmek mümkün değil. Çünkü ön jüride olan bir isim. Ya önüne belki atıyorum elli film geldi. Son on film, on iki filmdi pardon. on iki filme düşüren jüri ki üç kişi. Hani jüride böyle otuz kişi olsa bir tek Tunca Arslan çıkıp da böyle saçma sapan konuşsa hadi dersin. Zaten üç kişi var, biri Tunca Arslan. E demek ki böyle bir şey dediğine göre fonlanan filmleri almadık, L G B T giremedi diye çıkan şeyler söylüyorsa e demek ki seçimleri yaparken de e buna göre kararlar verilmiş. Tabii diğer iki jüri üyesi onların görüşlerini duymadan şimdi onlar hakkında bir kötü bir şey söyleyemem, bilemem. Arada nasıl tartışmalar döndü, döndü mü ya da onlar da mı aynı görüşteydi? Zaten o zaman büyük bir felaket. Bilemem ama Tunca Arslan'ınki yani ön jüride bir sansür uygulandığına çıkıyor ve bu kabul edilemez bir şey. Ben yani festival komitesinin umarım gereğini yapacağını düşünüyorum ki bir açıklama festivalden daha gelmedi. Onu da bekliyoruz aslında. Bence bu konuyla ilgili bir açıklama da yapmaları gerekiyor. Tunca Arslan'ın kendi kendine önce söyleyip sonra kendi kendine cevap verip kendini savunup ya o da bizi tatmin edecek bir şey değil. Çünkü ilk söyledikleri hani yenileri yutulur şeyler değil. O yüzden festival komitesinden ben bir açıklama bekliyorum. Ondan sonra daha net, daha e, keskin bir karar veririz.
Evet, çünkü bu kadar emeklerle yapılmış, e, hani, e, bakanlık desteğini bile geri çevirip kendi imkanlarıyla ve sinema, sinemacıların desteğiyle bir festival yapılıyor. Ve çıkıp böyle tek bir kişinin, e, yüzünden de bütün festivale de aslında çok yazık olur. Bu anlamda ben Deniz Yavuz'u da hemen arayıp sordum. Dedi ki hani, e, onun görüşleri kendisini bağlar ama ben katılmıyorum dedi. Yani zaten Deniz Yavuz, e, festivalde de işte s-, festivaller ve sansür diye başlıkta bir çalıştay bile kurdular. E, aynı görüşte zaten olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ve S İ A D'dan da ben bir yaptırım bekliyorum. Çünkü böyle durumlarda, e, S İ A D hemen reaksiyon verir, tepki gösterir. Ya bir kınama yap. Hatta yakın zamanda bir sinemacı Kerem Akça çıkartıldı mesela.
Evet.
E, buna kadar bence gidebilir yani bu açıklamanın sonu buraya çünkü dayanıyor.
Evet, evet. Ya çünkü benim başta söylediklerim de zaten buna çıkan şeyler. Yeni ekipten kastım işte Deniz Yavuz ve diğer yeni bütün ekip, P R'ından sosyal medyasına, yani bütün ekip değişti. Bu bütün ekip geçen seneki ekibin hatalarını, sansüre boyun eğmelerini, hatta sabah filmi aldık, akşam çıkardık, sabah bir daha çıkardık, böyle saçma bir süreç yaşadık geçen sene. Ya bunun üzerine hani yeni bir sayfa açıp sansüre de bulaşmadan artık biz festivali yapıyoruz, geçmişi de yok edeceğiz, güzel bir festival yapacağız diye zaten biz de bu şansı vermek için gittik. Ama yine karşımıza böyle bir şey çıktı. Ben o yüzden festival ekibinden de bir açıklama bekliyorum. Bu işi düzeltmelerini bekliyorum.
E, çok teşekkürler Onur. Umarım seneye daha güzel bir festivalde yine hep birlikte oluruz.
Ben teşekkür ederim. Umarım görüşmek üzere.
Görüşürüz.